on ikinci ders ve dersimizin konu başlıklarına bakacak olursak duraklama ve park etme kuralları. İlk olarak duraklama kurallarını göreceğiz. Duraklamanın tarifine bakalım öncelikle. Duraklama, durma hallerinin dışında, yani trafik zorunluluğu nedeniyle beklemenin dışında yolcu indirmek veya bindirmek, yine yük yüklemek veya boşaltmak için kısa süre bekleme yapmak amacıyla aracın durdurulmasıdır. Tabi burada e, bu bekleme süresinin duraklama sayılabilmesi için bir süre var. Bu süre de beş dakikadır. Yapacağımız bekleme, herhangi bir nedenden dolayı yapacağımız bekleme beş dakikayı geçmeyecek ise trafikteki ismi duraklama sayılır. Ama bu bekleme süresi beş dakikanın üzerine çıkacak ise yine ismi park etme sayılır. Zaten bu dersimizin ikinci konusunda park etmeyi de göreceğiz. Evet, duraklamada alınacak tedbirler. Bir sürücü duraklama yapacak ise trafik kurallarına göre hangi tedbirleri alması gerekiyor? Şimdi buna bakalım. Öncelikle en uygun yerin seçilmesi gerekiyor. Burası son derece önemli. Bir sürücü kesinlikle duraklama yapacağı yeri kendine göre belirleyemez. Mutlaka trafik şartlarına göre trafiğin uygun olduğu bir noktada yapması gerekiyor ki diğer araçların geçişine engel olmamak için. Ve bulunan şeritten yine en az yerin işgal edilmesi gerekiyor. Aynı amaçla hem araçların veya yayaların da geçişine engel olmamak için. Varsa banketten yararlanılması gerekiyor. Banketin ne olduğunu genel kurallar dersinde işlemiştik. Yine hatırlatalım. Banket yayaların ve gerekirse zaruri hallerde araçların da istifade edebileceği alanlardır. Eğer duraklamanın amacı uzun süreli olacaksa, yani beş dakikanın üzerine çıkacak ise o zaman park etmedeki tedbirler nelerse onların alınması gerekiyor. Yine gerekli hallerde park ışıklarının yakılması ve dörtlü flaşörlerin de yakılması gerekiyor. Ve son olarak bu işlemleri yaparken de hem yayaların hem araçların geçişlerine engel olacak şekildeki davranışlardan kaçınmamız gerekiyor arkadaşlar.
Peki nerelerde duraklama yapamayız? İşte şu tabelayı gördüğümüz hiçbir yerde kesinlikle duraklama yapamayız. Taşıt yollarının sol şerit üzerinde duraklama yapılmaz. Yaya ve okul geçitleri, demiryolu geçitleri ve alt üst geçitlerde kesinlikle duraklama yapılmaz. Görüşün yeterli olmadığı tepe üstleri ve tepe üstlerine yakın yerler ve dönemeçlerde duraklama yapılmaz. Yine otobüs, minibüs, taksi, tramvay gibi duraklarda kesinlikle duraklama yapılmaz. Duraklamanın yasak olduğu yerlerde, yani kavşaklarda, bağlantı yollarında, tünellerde, eğimli yollarda ve köprülerde yerleşim yeri içinde beş metre, yerleşim yeri dışında ise yüz metre mesafe içinde kesinlikle duraklama yapılmaz arkadaşlar. Duraklamanın yasak olduğu yerlerden biri de işaret levhaları arkadaşlar. Bu işaret levhalarına yerleşim yeri içinde on beş metre, yerleşim yeri dışında ise yüz metre mesafede duraklama yapılmaz. Şimdi her iki resmimizi de inceleyecek olursak, bakın şuralarda işaret levhaları var ve maalesef işaret levhalarının yasaklı olduğu halde hemen yanlarına park etmiş veya duraklama yapmış araçları görüyoruz. Bu mesafe yerleşim yerleri içinde en az on beş metre ve yerleşim yerleri dışında yüz metre olmalı. Duraklayan veya park eden araçların yol tarafına park yapılmaz. Buradaki resimde şu araç yine bu kuralı ihlal etmiş oluyor. Yerleşim yeri dışındaki karayollarında taşıtlara ayrılan bölümlerde kesinlikle duraklama yapılmaz. Evet, duraklama konumuzun sonunda yine duraklamalarla ilgili birkaç bilmemiz gereken husustan söz edelim arkadaşlar. E, duraklamalar taşıt yollarında gidiş yönlerine göre yolun sağ kenarı üzerinde olmak zorundadır. Duraklamayı yolcu indirme veya bindirme amaçlı yapacak isek mutlaka sağ kapıyı kullanmamız gerekiyor ve mutlaka bu işlemi yaparken de trafiği kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Ve şimdiki konumuz park etme kuralları. Park etme ifadesinin ne anlama geldiğine bakalım önce. Durma ve duraklama dışında uzun süre bekletilmek üzere aracın bırakılma haline park etme diyoruz. Tabi bu süre beş dakikanın üzerinde olması gerekiyor. Eğer beş dakikanın altında ise duraklama olurdu. E, motorun çalışması veya içinde sürücünün ve yolcuların olup olmaması bu park etme ifadesini değiştirmez. Çünkü kriter sadece beş dakikanın üzeri olması. Evet, park etmede alınacak tedbirlere de bakalım şimdi. Motor durdurulur. El freni çekilir. Araç uygun vitese bırakılır. Uygun vites manuel araçlarda birinci vitestir. Otomatik şanzımanlı araçlarda ise park yani P dediğimiz vitestir. Tekerlekler kaldırım yönüne doğru hafif çevrilir. Araç terk edilecekse camları kapatılıp kapıları mutlaka kilitlenir. Ayrıca yol çok eğimli bir yol ise mutlaka aracımızın kaymaması için tekerleklere takoz bırakılır. Park etmenin yasak olduğu yerlere bakacak olursak, duraklamanın yasak olduğu her yerde zaten park da yapamayız. Yani şu levhayı gördüğümüz yerlerde nasıl ki duraklama yapamıyorsak doğal olarak park da yapamayız. Park yapılmaz levhasını yine hatırlayalım. Şu levhamız hiçbir şekilde bu bölgede park yapılmaz. Geçiş yolları üzerinde kesinlikle park yapılmaz. Resimde gördüğünüz gibi ana yolda bulunan şu araç park yapmış ve yakıt istasyonundan yani geçiş yolundan çıkmakta olan aracın geçişini engellemiş oluyor. Böyle noktalarda kesinlikle park yapılmaz. Tepe üstü gibi ilerisi görülmeyen yerlerde park yapılmaz. Kurallara uygun olarak park etmiş sağ şerit dışındaki başka bir şeritte park yapılmaz. Trafik komisyonlarınca belirlenmiş park etme kararı alınan geniş yaya yolu dışında yaya yollarında park yapılmaz.
Kişilere ait özel veya kuruluşlara ait park yerlerine kesinlikle park yapılmaz. Mecburi haller dışında şehirler arası yollarda taşıt yoluna kesinlikle yine park yapılmaz. Yangın musluklarına her iki yönde en az beş metre mesafede kesinlikle park yapılmaz. Kamuya açık okul, hastane, park, garaj, sinema, fabrika, atölye gibi yerlerin giriş çıkış kapılarına her iki yönde beş metre mesafede park yapılmaz. Alt ve üst geçitlerde, köprülerde ve buralara on metre mesafede kesinlikle park yapılmaz. Kamu hizmeti yapan taşıtların duraklarını gösteren levhalara her yönde on beş metre mesafede park yapılmaz. Geçiş üstünlüğü olan araçların giriş çıkışını belirten işaret levhalarına yine on beş metre mesafe içinde park yapılmaz. Evet, işaret levhalarında gösterilen park etme sürelerinin dışında daha uzayacaksa bu süre yine park etmek yasaktır ve park etmek için ayrılmış olan yerlerde park ediliş şeklini gösteren levhaların dışında park etmek yine yasaktır arkadaşlar. Park etmenin yasaklanmış olduğu her yerde araçların yetkililerce kaldırılıp götürülmesi nedeniyle yapılmış olan bütün masrafları aracın sürücüsü ve sahibine ödettirilir. Evet, son olarak duraklama ve park alanından çıkan sürücülerin dikkat etmeleri gereken kurallara da bakalım. Kendi aracı ve diğer araçların etrafı kontrol edilir. Eğer sakıncalı bir durum yoksa araç çalıştırılır. Işıklı veya kolla gerekirse her ikisi ile de çıkış işareti verilir. Görüş alanları dışında kalan yerler varsa kullanılan araç kamyon, otobüs, römork veya yarı römorklu çekici ise mutlaka gözcü bulundurulur ve seyir halindeki araçlara veya karşıya geçmeye çalışan yayalara geçiş kolaylığı sağlandıktan sonra manevra yapılarak o bölgeden çıkış yapılır. Böylece on ikinci dersimizin de sonuna geldik. Diğer derslerimizde tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle.